Alo.
İyi günler efendim.
İyi günler.
İstikbal Beyli Otomobil Servisten arıyorum. Servisten ve elemanlardan memnun kaldınız mı?
Yok kalmadım. Bak şimdi ben bir yatak aldım oradan, tamam.
Evet.
Karıyla beraber yatıyoruz üstünde. Karı yatakta düşüyor, ben düşüyorum. Allah o istikbalin belasını da versin. Vallahi ne karı randıman aldı ne ben aldım. Döşeği aldıktan sonra benim çocuğum da olmadı. Allah o döşeğin belasını.
Tak yapalım.
Tak tak tak.
Hayır, siz dişlerinizle tak tak birbirine çarparak ısırmanız icap ediyor. Isırın lütfen. Aynen böyle. Tamam, açalım. Açalım. Açın beyefendi. Tamam, tekrar deneyelim. Şimdi dişlerinizi ısıracaksınız, sağa sola hareket ettirin. Isırarak. Is- dişlerinizi ısırın. Evet, sağa sola gıcırdatın. Aynen böyle. Açalım şimdi. Tamam, bir kere daha deneyeceğiz. Açalım. Evet. Beyefendi.
Birbirimize takacağız da bizde üçüncü kişi var. Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Böyle vurdu ve bu. Sebastian Hoeneß görüntüde Hoffenheim teknik direktörü.
E ben şimdi tersiyim, cebimde para yok, seni de görüyorum. Halin durumun çok iyi şimdi senin.
Beni koparmaya mı çalışıyorsun?
Herhalde canım. Abi bir saniye bakar mısın? Sana bir şaplak tak telefonunu alırım seni. Sonra gidiyorum otuz altı sene yatıyorum, kan ağlıyorum.
Adam arabasını paylaşacağı yere galerisindeki bütün fotoğrafı paylaşmış ama.
iki, üç, başla. Of, ne yaptın ya? Ne yaptın Osman ya?
Ne yaptım?
Vallahi rezilsin ya. Hanzo gibi yemişsin hepsini ya. Bir bekle de bir, bir saniye bir dur ya.
Abi en hızlı kim yerse dedin.
Yedim anne.
En hızlı kim yerse dedim.
Allah'ım ya. Ye kızım o zaman sen de ya. Ye kızım.
Ama benim durumum bu. Ben biraz soğukkanlıyım, kusura bakma.
Ha, ben ne diyorum ya, bu fındık ne diyor be?
Ne biçim konuşuyorsun ya fındık mındık diye. Fındık sensin kendin.
Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan ha? O telefonu da kaldır. Bana bak, ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha. Piçe bak ya, başımıza Ali Kıran Başkesen kesildi.
Gel babacığım.
Şimdi bir ağzınızı açın bakalım.
Nasıl?
Ağzınızı açın, ağzınızı. Golf oynuyoruz ya, delik lazım bana. Ağzınızı açın. Ha, götüne güvenen varsa... Aç ağzını aç.
Baba kargo geldi. Al kullanma kılavuzu siktir et. İyi bari ıslanmaz elbise.
Lan çok biliyorsun amına kodum.
Sakın kaybettim deme.
Vallahi hakemin ibneliği ya. O olimpiyat çocuğu Van Nistelrooy var ya. Attı kendini böyle. Attı kendini, hakem de çaldı diyor. Vallahi benim suçum yok.
Gökhan. Kardeşim benim. Güzel arkadaşım. Senin ben amına koyayım.
Asıl ben koyayım.
Fatma.
Sus, sana da koyayım.
Hocam iddia oynamak haram mı? iki yüz elli bin lira kazandım, yiyemiyorum ya. Ne oldu hocam?
Biz tek golle yatıyoruz arkadaş.
Paramı geri ver. Paramı geri ver.
Aa, para mara yok. Bitti gitti.
Nereye gitti lan?
Şöyle ki bu tarlaya bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere bozala bozbaşlı pis porsuk da danmış. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere de bozala bozbaşlı pis porsuk da danmış.
Ha sikerim kekere mekereni, paramı geri ver. Paramı geri ver. Paramı geri ver.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
La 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 la. Hoş geldin yavrum.
Amına koyayım S T V'ye dönmüş.
Küfretme işte dındır.
üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira taksitle değil mi?
Evet.
İyi. dört bin olsa nasıl öderiz?